Al, al bakalım sana. Oh, hayır ya, öldüm ya. Of. Neyse, bu oyunu oynamaktan da zaten çok sıkılmıştım. Bir bakalım başka bir oyun var mı acaba ya? Acaba telefonda başka bir oyun var mı ya? Hep bu oyunu oynamaktan çok sıkıldım. Şöyle bir oyunlara bakalım, acaba hangi oyunlar var? Benim konuşan Angela'm, benim konuşan Angela'm 2, konuşan Angela, My Tom ve arkadaşları. Aa, bu konuşan Angela oyunu gayet güzel bir oyuna benziyor ya. Hatta şu oyunu bir indireyim bakayım. Hatta bu oyunu oynayabilirim. Aa, Angela diye bir karakter varmış. Vay be, evet bu oyunu oynayabilirim. Güzel bir oyuna benziyor ya bence. Evet, şu oyunu indireyim de şöyle gece 3'te şu oyunu bir oynayayım bakalım. Başıma ne gelecek. Bence bu oyunu var ya çok seveceğim gibime geliyor. Aa, Angela'yı durmadan yemek yediriyormuşuz. Angela ile oyun oynuyormuşuz. Angela ile ilgilenmem gerekiyormuş. Angela ile ilgilenirim. Bu da My Talking Tom oyunu gibi bir oyun herhalde ya. Neyse, şu oyunu bir oynayalım bakalım. Evet, Angela oyununa girdim bakalım. Şimdi biraz Angela ile ilgilenmem lazım. Oo, bayağı da mutsuzmuş Angela ya. Neyse, hatta şöyle bir şey yapabilir miyim? Angela ile biraz ilgilenirsem gayet bence güzel olur. Evet, şuradan ilk öncelikle Angela'ya biraz yemek yedirmemiz lazım. Angela, senin karnın çok aç ama öncelikle seni bir temizlememiz lazım ya. Sen simsiyah bir kediye dönmüşsün. Seni hemen şöyle bir temizliyorum. Evet, şöyle üstüne su tutuyorum ve Angela'yı bir güzel temizledik. Bu oyun gerçekten güzel bir oyunmuş ya. Evet, şimdi senin karnını doyurma vakti. Ama sana bir şaka yapacağım ve ne yapacağım biliyor musun? Evet, sana durmadan acı biber yedireceğim. O yüzden buradan şöyle gidiyorum. Bütün yemeklerin hepsini satın alıyorum. Ama öncelikle tabii ki de acı biber almam lazım. Şuraya gidiyorum. Şuradaki bütün yemeklerin hepsini aldım. Acı biber nerede ya? Acı biber bulmamız lazım bizim. Acı biber, acı biber, acı biber, acı biber, acı biber. Aa, bu oyunda acı biber yok herhalde ya. Evet, Tom'a yaptığım şakayı Angela'ya yapamayacağım. Neyse, ye bakalım Angela şu yemeklerin hepsini. Evet, şöyle Angela'ya bir güzel yemek yedirelim. Ha, bütün yemeklerden ye Angela. Hatta al biraz brokoli de ye. Iy, brokoli de yedi. Tamam, şimdi seni biraz da dişlerini fırçalamamız lazım. O kadar yemek yedin. Şöyle dişlerini fırçalıyorum. Ha, şöyle dişlerini fırçaladım. Evet, gayet iyi oldu bence. Evet, çok... Oh, oyuna ne oldu ya? Hey. Oh, oyun bozuldu, bir dakika. Ne oluyor bu oyuna ya? Oyun bozuldu. Aa, Angela ne oluyor sana? Aa, kendine geldi oyun. Oyun bir anda bozulmaya başladı ya. Bu oyuna neler oluyor böyle? Neyse, bir güzel şu oyunu oynayayım dedim. Bu oyun da bozulmaya başladı. Neyse Angela, biraz senin oyun oynasam gayet iyi olacak bence. Evet, seninle biraz oyun oynayalım şöyle. Hoppala. Evet, şöyle blokları kıracağım. Şuna da basıyoruz. Şuna da basıyoruz. Şuna da basıyoruz. Şuna da bastım. Ta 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 ta. Evet, gördüğünüz gibi bu oyunda gayet iyiyim. Evet, Angela ile beraber bu bölümü geçebilir. Hayır. İki canım kaldı, olamaz. İki tane Angela canım kaldı. Şuradan şuna vuruyoruz. Şuradan şuna vuruyoruz. Şuradan geldi geldi. Oo!
Bir canım kaldı, olamaz, kesin yenileceğim şimdi. Hayır hayır hayır, kaybetmek istemiyorum, kaybetmek istemiyorum. Evet, diğer bölüme geçtik. Evet, kaybettik Angela ile beraber ya. Evet, Angela ne yazık ki kaybettik. Şöyle Angela vurunca ne oluyor acaba? Şöyle birkaç defa vurayım. Bayılacak mı acaba ya? Oo, bayıldı, gerçekten de bayıldı Angela ya. Angela'ya birkaç defa daha vurayım şöyle bir. Bakalım bayılacak mı? Böyle kaldı ve bayıldı Angela. <laughs> Aa, burada ne var ya? Angela buraya. Aa, uyudu. Aa, Angela uyudu. Aa, Angela yok. Aman Allah'ım, Angela yok. Nereye gitti acaba? Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Bu Angela nereye gitti acaba ya? Nereye kayboldu bu? Ha, uyuyordu ya. Evet, yatakta uyuyordu Angela. Ben de diyorum bu Angela neredeydi? Neyse, şimdi onunla farklı oyunlar var mı? Şöyle bir bakalım bir. Güzel oyunlar yok ya. Neyse, Angela'yı kaldıralım. Angela uyan uyan. Heh, uyan bakalım. Acaba bu benim sorduğum sorulara cevap verecek mi ya? My talking angela beni tanıdın mı? Talking Angela beni tanıdın mı?
Talking Angela beni tanıdın mı?
Talking Angela benim kim olduğumu biliyor musun?
Talking Angela benim kim olduğumu biliyor musun?
Ya bu Talking Angela benim kim olduğumu nereden bilsin ki? Talking Angela benim ismim ne?
Talking Angela benim ismim ne?
Talking Angela beni tanıyor musun?
Talking Angela beni tanıyor musun?
Ya tabii ki de Talking Angela beni tanıyamaz. Onu hayatımda neredeyse ilk defa oynuyorum. Evet, tanışalım o zaman. Talking Angela, benim ismim Onur. Bir daha soracağım bakalım ismimi söyleyebilecek mi? Talking Angela beni tanıyor musun?
Evet, seni tanıyorum. Senin ismin Onur Umur.
Oh! Beni tanıdı ve benim soruma cevap verdi. Senin ismin Onur Umur dedi. Allah Allah. Tamam, bir de saçımın rengini sorayım bakalım. Saçım siyah renkte. Bakalım saçımın rengini bilebilecek mi? Hadi bakalım. Şöyle bir soru sorsam iyi olacak. My Talking Angela, benim saçım hangi renk?
Onur, senin saçın siyah renk ve senin saçın şu anda kısa.
Oh, saçımın siyah olduğunu ve saçımın kısa olduğunu bile bildi. Aman Allah'ım, bu Angela ile biz tanışıyor muyuz eskiden ya? Angela, biz seninle eskiden beri tanışıyor muyuz?
Ben seni uzun zamandır takip ediyorum ve seni uzun zamandır tanıyorum ama sen beni daha yeni tanıyorsun.
Oh, Angela beni uzun zamandır tanıyormuş. Allah Allah, beni nereden tanıyor ya? Bu benim arkadaşım falan da değil. Biz bununla nereden tanışıyoruz ya? Şöyle bir düşüneyim. Ama yok ki, ben bununla nasıl tanışayım? Allah. Angela, sen beni nereden nasıl tanıyorsun?
Ben senin neler yaptığını biliyorum ve seni izliyorum. Seni uzun zamandır tanıyorum Onur. Merak etme sen, bu bilgiler gizlidir.
Oh, beni uzun zamandır tanıyormuş be. Ve bu bilgiler gizliymiş. Aman Allah'ım, beni ne zamandan beri tanıyor ya? Bir dakika, bir ona şu soruyu sorayım ya. Benim telefon numaram sende var mı? Angela, benim telefon numaram sende var mı peki?
Evet Onur, senin telefon numaran uzun zamandır bende var. Hatta şu anda seni arayabilirim. İster misin? Seni arayayım mı?
Ha, uzun zamandır bende var. Seni arayayım mı dedi. Ha, acaba Angela beni arasın mı ya? Bilmiyorum ki. Arasa neler olur ki acaba? Acaba doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Gerçekten beni arayabilir mi, arayamaz mı? Bunu ancak şu şekilde test edebilirim.
Gerçekten beni arayabilir mi, arayamaz mı?
Angela'ya beni ara diyeceğim. Evet, hadi bakalım diyelim. Angela, o zaman çok ısrar ettin. Hadi beni telefonla ara bakalım.
Tamam Onur, demek bana inanmıyorsun. Senin telefon numaran bende var. Şimdi seni arıyorum.
Oh, şimdi seni arıyorum diyor. Gerçek mi, doğru mu bilemedim ki. Bakalım Angela beni arayacak mı? Neyse, şöyle bir telefondan çıktım. Allah Allah, Angela beni arayacak mı acaba ya? Çok merak ettim. Neyse şöyle biraz bekleyeyim de belki her an Angela beni arayabilir. Ama bence dedikleri... Ne? Talking Angela mı? Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten Talking Angela şu anda beni aradı. Dedikleri doğruymuş. Talking Angela. Aa, açsam mı acaba ya? Bilmiyorum ki. Açsam mı acaba bilmiyorum ki. Açsam mı açmasam mı, açsam mı açmasam mı? Açmayacağım, açmayacağım. Bakalım bir daha beni arayacak mı? Bir daha ısrar edip beni arayacak mı Angela? Angela'ya inanmam gerekiyormuş. Angela'nın dedikleri doğruymuş ya. Gerçekten Angela beni buldu ve benim telefon numaramı da biliyormuş. Aman Allah'ım. Neyse bakalım bir daha arayacak mı? Israr etmeyeceğim. Bakalım. Oh, tekrar arıyor. Oh, aman Allah'ım, ne yapacağım? Açmak istemiyorum ama Angela beni durmadan arıyor. Tekrardan açmayacağım, tekrardan açmayacağım, tekrardan açmayacağım. Of ya, ne yapacağım ben? Angela'ya keşke inansaydım. Şimdi durmadan beni arıyor Angela. Ne yapacağım ben ya? Umarım bir daha beni aramaz ya. Umarım bir daha beni aramaz. Keşke ona inansaydım ya. Oh, tekrar arıyor. Oh. Ne yapacağım ben? Aman Allah'ım. Oh, en son açıp konuşacağım. Başka bir şansım yok çünkü. Beni durmadan arıyor. Keşke Angela'ya inansaydım. Neyse şu telefonu bir açayım ya. Alo Angela, ne istiyorsun benden?
<laughs> Bana inanmamıştın Onur. Gördün mü? Ben doğruları söylüyorum. Senin telefon numaran bende var demiştim. Seni arayacağım demiştim. Gördün mü? Seni aradım.
Evet Angela, ben sana inanmamıştım ama tamam, söz. Bugünden sonra sana hep inanacağım. Sana inanmadığım için de özür dilerim.
<laughs> Demek bana inanmadın ha? Gördün mü? Bak seni telefon numaramla aradım. Bundan sonra artık bana inanırsın umarım. Artık bana inanmazsan o zaman başına geleceklerden ben sorumlu değilim. Bana artık hep inanmalısın.
Arkadaşlar Angela'ya artık hep inanmalıyım. Çünkü Angela, eğer Angela'ya inanmazsam beni 7/24 arayacakmış. Hemen şöyle telefonu kapattım. Yüzüne kapattım Angela'nın. Umarım bir daha beni hiç aramaz. Evet, gördünüz mü, Angela ile konuştum ve Angela beni 7/24 artık arıyor. Başım artık çok kötü belada. Bakalım bir sonraki videomda Talking Tom'u arayacağım ve Talking Tom bakalım bana neler yapacak.